Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir muffin hazırlayacağız. Çok sofistike bir tarif. Hem brunchlarda, kahvaltılarda hem de çay saatlerinde rahatlıkla sevdiklerinize hazırlayacağınız süper bir tarif. Hazırsanız malzemelerle başlıyorum. Biraz aşamalı bir tarif olacak. Hem kurularımız var kullanacağımız hem de değişik değişik besinleri bu tarifte hazırlayacağız sizlerle beraber. 2 tane rendelenmiş kabak kullanacağız. Bu kabakları kullanırken rendenin büyük tarafıyla rendelersek daha iyi olur. Kabağımız var, mısır var, frenk soğanı var. Frenk soğanı bulmakta zorluk çekerseniz yeşil soğan da kullanabilirsiniz. Ufalanmış beyaz peynir kullanacağım. Ben üzerini süslemek için bugün kaşar peyniri kullanacağım. İsterseniz beyaz peynirin bir kısmını sonrasında üzerini süslemek için de ayırabilirsiniz. Sıvılar olarak da 3 tane yumurta kullanıyorum. 60 gram toz şeker kullanıyorum. Erittiğim ve soğuttuğum tereyağım var, yoğurdum var, süzme yoğurt kullanacağım. İsterseniz ekşi krema da kullanabilirsiniz. Kurular olarak da unda mısırla normal çok amaçlı unu karıştıracağız. Karbonat, hamur kabartma tozu, karabiber, değişik bir tat olarak kimyon olacak ve hiç merak etmeyin, hepsi açıklamalarda tek tek yazacak. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle yumurtamı ve tereyağımı karıştırarak işe başlıyorum. Tereyağı ilave ediyorum. Şekerimi ilave ediyorum. İkisi karışırken ben yumurtaları tek tek miksere ilave edeceğim. Mikserle karıştırma işlemi yaparken arada mikseri durdurup büyük kasenin içinde kenarda kalanları biraz daha ortaya alarak daha homojen bir karışım sağlamaya gayret edelim. Bunu sık sık tekrar edelim. Evet, sıvı malzemeler karıştı. Şimdi rendelediğimiz ve suyunu iyice sıktığımız kabağın üzerine diğer malzemeleri ekliyorum. Ben şimdi kabakların üzerine beyaz peynirlerin tamamını ilave edeceğim. Frenk soğanlarını ilave ediyorum. Birazını ayırıyorum. En son muffinlerin üzerinde gezdireceğim ve mısırları ekliyorum. Mısır unuyla da birleşince bu mısır taneleri o kadar güzel bir tat alıyor ki muffinleri yerken ağzınızda patlıyor. Yavaş yavaş güzel bir şekilde karıştırıyorum ve kenara alıyorum. Şimdi sıra kuruları karıştırmakta. Mısır unum var. Mısır ununun üzerine çok amaçlı, normal hep kullandığımız beyaz unu ilave ediyorum. Kimyon, karabiber, hamur kabartma tozu, Tuzumu da ilave ediyorum. Ve yine kuruları da güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bu tam bir tarif. Un az mı geldi, çok mu geldi, göz kararı hareket edelim. Bunlara hiç gerek yok. Gram olarak aşağıda açıklamalarda yer alacak. Aynı gramajda kullandığınızda hiç sıkıntısız sonuç hep aynı olarak karşımıza çıkacak. Kaşıkla yavaş yavaş unu ilave ediyorum. Yine mikseri durduruyorum ve kenarlarında kalmış olan un karışımını tekrar kasenin dibine doğru alıyorum. Un karışımının tamamını boşalttım. Evet, un karışımımız ve sıvı karışımımız birbirine geçti. Unu neden kaşık kaşık ekliyoruz? Çünkü kaşık kaşık eklediğimizde içindeki sıvıyla daha iyi nüfuz etmiş oluyor. Onu birden boşalttığımızda tam nüfuz edemiyor, tam karışamıyor, homojen bir şekilde dağılamıyor. Bu yüzden biz her zaman kekleri, poğaçaları pişirirken eğer vaktimiz de varsa yavaş yavaş acele etmeden kaşık kaşık eklemeye gayret edelim. Hele ki göz kararı olarak yaptığımız bazı tariflerde bu daha önemli. Unu birden boşaltırsak istemediğimiz şekilde katı olabilir. Dolayısıyla buna biraz zaman harcayalım ve yavaş yavaş eklemeye gayret edelim. Şimdi ben diğer kabaklı ve muhteşem kokuyor bu arada, harika kokuyorlar. Kabaklı ve frenk soğanlı karışımı da kaba ilave edeceğim. Durdurup kenarlardakini içe tekrar alacağım. Evet, karışımımız hazır. Şimdi sadece geriye muffin kalıplarına pay etmek kaldı. Ben buraları biraz toparlayayım. Az sonra görüşmek üzere. Evet, yeniden merhaba. Ben mutfağı biraz toparladım. Muffin kalıplarımı getirdim. Şimdi iki kaşık yardımıyla bu karışımı teker teker muffin kalıplarına boşaltacağım. Bu arada da sizinle sevdiğim bir hikayeyi paylaşmak istiyorum. Ne zaman kabak yesem veya kabak yemeği pişirsem aklıma bu hikaye geliyor. Üniversite 1. sınıftayken rehber eşliğinde Cunda Adası'na bir gezi düzenlemiştik. Cunda'dan bizi seyredenler varsa çok da selamlar. Çok da güzel bir yer, sevdiğimiz bir yer. Cunda Adası'nda Şeytan Tepesi'ne çıkarmıştı rehber bizi. Ve orada şöyle bir hikaye anlatmıştı. Cunda'da yaşayan Yaşlı bir teyze vakti zamanında yıllar yıllar önce rahatsızlanıyor ve onu yakındaki bir doktora götürüyorlar. Doktor teyzeyi muayene ettikten sonra maalesef hastalığının ilerlemiş olduğunu görüyor ve teyzeye anlatmaya çalışıyor artık ömrünün sonuna doğru yaklaştığını. Tabii teyzenin kulakları da işitmiyor, ağır işitiyor ve tam anlayamıyor. En sonunda doktor da artık diyor ki teyzecim, teyzecim sen tabaklık olmuşsun. Tabaklık olmak şu demekmiş, artık vefat ettiğinde tabakla beraber ölüler yıkanır ve teyzeye tatlı bir şekilde bunu anlatmaya çalışmış doktor. Fakat teyzenin kulakları ağır işittiği için tabaklık kısmını kabaklık anlamış. Ha tamam peki demiş ve evine gitmiş ve durmadan kabak yemeye başlamış. Çünkü doktorun ona kabak ye dediğini zannetmiş. Sabah, öğle, akşam durmadan kabak yemiş ve kendini daha iyi hisseder olmuş. Sonra tekrar doktora gitmiş kontrole. 6 ay kadar sonra doktor karşısında teyzeyi görünce çok şaşırmış. Bir bakmış ki teyze iyileşmiş ve inanamamış. Teyzeye demiş ki teyzeciğim sen geldiğinde çok rahatsızdın buraya, ne oldu da böyle iyileştin? Teyze de demiş ki ona, aa demiş doktor bey evladım sen bana söylediğin gibi ben sabah öğle akşam durmadan kabak yedim ve bak şimdi nasıl iyileştim. Ben ne zaman kabak yemeği pişirsem aklıma bu hikaye gelir. Doğru mudur bilmiyorum ama belki dilden dile anlatılırken değişmiştir. Kabak biliyoruz ki çok değerli bir besin. Besinlerin hepsi değerli ve artık kabağı biraz daha böyle tencerelerden çıkartıp çay saatlerine, farklı mezelere uyarlamamız gerektiğini düşünüyorum. Sizin de kabakla ilgili bildiğiniz tarifler varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Bu karışımdan tam 24 tane muffin elde ediyoruz. Benim kullandığım muffin kalıpları orta boy kalıplar. Karışımı mümkün olduğunca eşit olarak paylaştırdım ve üzerlerine rendelenmiş kaşar peyniri serpiyorum. Yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Ben içinde yeterince kullandığımız için üzerine ayrıca sürmedim. Zaten o kadar güzel kızarıyor ki nar gibi oluyor ve hiç gerçekten yumurta sarısının verdiği o parlaklığa da ihtiyacımız olmuyor. Biraz da frenk soğanı. Evet, muffinlerimiz hazır. Daha önceden ısıttığımız 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz.
Muffinlerimiz 180 derecede 25 dakika kadar pişti. Şimdi sizle birlikte meşhur kürdan testini yapalım. Kürdanı muffinin tam ortasına batırıyorum ve çekiyorum. Voilà. Tamamı pişmiş. Zaten üstü de kızardı. Bence son bir dokunuş daha yapalım ve üstlerine çok az zeytinyağı sıkalım. Biraz böyle parlaklık versin. Ortasından kestim. Gördüğünüz gibi peynirler eridi ve hatta akıyor. Müthiş bir koku, müthiş bir tat. Şimdi tadına bakıyoruz. Harika. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Tarifi deneyip yorumlarda benimle buluşursanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.